Evet arkadaşlar merhabalar. Dizime yapılan ameliyatla ilgili bir video daha yapıp paylaşmak istedim tarafınızla. Dizimde çapraz bağ değişikliği ve menisküs ameliyatı yapılmıştı. Yaklaşık 8 hafta kadar süre geçti. Süreç hala devam ediyor. İyileşme süreci, tedavi süreci yani devam ediyor. Fizik tedavi almaya başladım. Şimdiye kadar 15 seans kadar fizik tedavi aldım, desteği aldım. Fizik tedavi desteği almaya başlamadan evvel ameliyat yapıldıktan sonraki ilk 4 hafta kadar ameliyatımı yapan doktor benden istirahat etmemi istemişti. Ameliyattan sonraki ilk 4 hafta o şekilde geçti. 4. haftada doktora gittim. Kontrol için beni çağırmıştı. Kontrol sonrası artık yavaş yavaş fizik tedavi ile ilgili destek almaya başlamamın gerekli olduğunu aktardı. Sonra söz ettiğim gibi fizik tedavi süreci başladı. Fizik tedavi desteği dediğim gibi alıyorum. Şimdiye kadar 15 seans az evvel aktardığım gibi destek aldım. Süreç hala devam edecek. Minimum bir 15 seansta almayı sürdüreceğim. Bir ihtimal 30 seansa şey olabilir, gidebilir. Alacağım şeyin, fizik tedavi desteğinin sayısı seans olarak. Ameliyat olduktan sonra, yani ameliyat olduktan birkaç gün sonra ilk videomu o zaman yapmıştım. Nasıl vaziyet dizim, nasıl hissediyorum vesaire onları paylaşmak adına. O dönemden bu döneme değişiklikler muhakkak oldu ayağımda. Fizik tedavi süreci başlayana kadar ki aradaki süre, o dinlenme süresi, ayağı olabildiğince yürüteç kullanarak evin içerisinde ihtiyaçları görme vesaire ile ilgili süreç açısından tabii çok dikkatli olmak gerekiyor. Adımlar çok dikkatli atılmalı. Asla Ayağın üzerine fazlaca yüklenilmemeli, basılmamalı, asla fazlaca adım atılmamalı, ayak zorlanmamalı. Ameliyatın yapıldığı ayağı kastederek söylüyorum. Hakeza bol bol olabildiğince buz presi uygulanmalı. İlk 4 hafta ekseriyetle böyle geçirilmeli, böyle geçirilmek durumunda. Ayakta ödem oluyor, şişlikler oluyor, elbette ki ağrılar oluyor. Ağrı kesici vesaire, yani işte kullanılacak ne kadar faydası, katkısı oluyorsa olduğu kadar olacak. Evet, söz ettiğim gibi o ilk 4 hafta, hatta ilk 6 hafta, yani yatarken, geceleri uyurken ayağı kıpırdatmak, ameliyatın yapıldığı ayağı kastederek söylüyorum. Yani oturulan yerde, istirahat edilen yerde veya yatıldığında gece vesaire ayağı kullanmak gerçekten zor. Zor. Yani konfor, o normal gündelik hayatımızdaki uzvumuzu kullanışımız, onun rahatlığı vesaire filan, onların tabii hiçbiri yok. Hiçbir şekilde yok, olamıyor. Mümkün değil, olamıyor. Ağrılar oluyor çünkü gerçekten ve riskli de bir süreç. Ameliyat daha yeni, içeride dikişler var, yara var ayağın içerisinde. Hakeza bağ yapılmış içeriye, o bağ da yapılalı yeni, henüz çok olmamış. Menisküslerde aktardığım gibi yani oluşan o yaralı, yırtıklı durum onlar için yani şey uygulanmış, ameliyat işlemi yapılmış, uygulanmış vesaire. Bunlardan dolayı tabii ağrılar oluyor, şişlikler oluyor. Diz bir tuhaf görünüyor gerçekten. Endişelendiriyor da açık konuşmak gerekiyorsa. Öyle çünkü öyle görünüyor, öyle hissettiriyor. Sabır istiyor. Gerçekten sabırlı olmak lazım. Dikkatli olmak lazım. Bu ikisi çok önemli. Ve risk yani risk denen şeyi asla şey yapmamak lazım. Yani hiçbir şekilde riske etmemek lazım durumu. Çünkü gerçekten sancılı, ağrılı, zorlu bir süreç yani hakikaten öyle. O yüzden çok dikkatli olmalı. Fizik tedavi aşaması süreci başladıktan sonraki günler, haftalarla ilgili kısaca yani 15 seans tamamlandı diye aktarmıştım. Yani ameliyatın yapıldığı günden işte bugüne kadar dediğim gibi yaklaşık 8 hafta kadar süre oldu.
Yani şu aşamada evet bir ivme kat edildi. Muhakkak bunu söylemem lazım. Kesinlikle. Elbette hala dizimde ağrılar var. Hala hareketle ilgili kısıtlar var. Halen devam ediyor. Bu bir süreç. Fizik tedavi desteği almayı sürdürmek gerekiyor. Mecbur. Çünkü o dizdeki o kütüklü durumun, böyle taş gibi işte tabiri caizse olan durumun düzeltilebilmesi alınacak fizik desteğe bağlı. Fizik tedavi desteği pardon, çok önemli. Muhakkak o desteği bir şekilde almak icap ediyor. Ve muhakkak fizik tedavi desteği alınmaya başlandıktan sonra da doktorun sizden alması, ameliyatınızı yapan doktorun sizden almanızı istediği fizik tedavi seans sayısına muhakkak eksiksiz bir şekilde iştirak etmek gerekiyor. Çok önemli, çok önemli. Tabii hastaneye giderken vesaire çok dikkatli olmak gerekiyor. Adımları atarken, yürünürken dışarıda vesaire merdiven atıyorum inme çıkma durumları gibi işler varsa asla risk yapmamak gerekiyor. Çünkü yani gerçekten ben de dikkat etmeye çalışıyorum. Çünkü çok dikkatli olunması gerekiyor o nedenle. Bir iki bir şey daha şey yapayım, ekleyeyim. Şimdi bu fizik tedavi desteği başladıktan sonra her şey küçük küçük başlıyor. Küçük küçük hareketler, küçük küçük <coughs> affedersiniz. <coughs> İşte önce cihazlar bağlanıyor bacağa. Dizin üst kısmındaki, baldır kısmındaki oradaki kasların hareket ettirilmesi o cihazlarla. Hatta bir çeşit böyle oradaki herhalde kaslara böyle canlılık veriyor cihaz, işte bağlanıyor cihaza vesaire, öyle bir şey oluyor anladığım kadarıyla. Hakeza biraz güçlendirme işin kısmı ile ilgili de şeyi var, etkisi var o bağlanan cihazın. Akabinde ameliyatın yapıldığı diz bölgesine, yani baldırdan sonra diz bölgesine de bu cihazla böyle bir akım şeklinde şey yapıyorlar, uygulama yapıyorlar. Diz bölgesinde yapılan akımın da şeyi fonksiyonu orayı dinlendirme, oradaki ağrıyı işte azaltma vesaire şeydi maksatlı. Fizik tedavi desteği seansları başladıktan sonra yaklaşık Bir 10 tane kadar seans bu şekilde geçiyor. Yani 10 gün gidiyorsunuz fizik tedaviye ve aşağı yukarı bu şekilde geçiyor. Yani küçük küçük belki bir şeyler de deneten fizik tedavi doktorları, fizyoterapistler eşliğinde oluyor olabilir. Ama yani çok genel itibariyle cihaz destekli şey oluyor. İlk 10 seans kadar öyle geçiyor. Sonrasında küçük küçük artık hareketler yaptırılmaya başlanıyor dize. Tabii bu hareketlerin yaptırılmaya başlanması, işte bu evrelere geçilmesi vesaire, bunlar için de hepsi size ameliyatınızı yapan doktorla istişareli şekilde onun yönlendirmeleri şeklinde tabii ki ilerleyen, devam eden süreçler. Yani ameliyatınızı yapan doktor ne şekilde yönlendirme yapıyorsa, ne şekilde bilgi iletmenizi, fizik tedavi desteği aldığınız yere, bölüme, birime neyse, yani söylemenizi sizden aktarmanızı söylüyorsa o şekilde bilgi aktarılmalı ve dediğim gibi doktorunuzun tavsiyesi üzerinden ilerlemek durumunda. Başka burada bir şey yok yani başka bir opsiyon yok, seçenek yok. Başka bir ayrıca opsiyonun da akıldan asla hiçbir şekilde geçirilmemesi lazım. Akıl kârı değil, akıl kârı değil. Çok tehlikeli. Durum böyle. Belli bir raddeden sonra zaten sürekli olarak ayrıca şey içerisinde, yani ameliyat yapıldıktan sonraki süreç içerisinde, yani sürekli derken işte ne bileyim birkaç haftada bir doktoru görmeye gitmek gerekiyor. Ameliyatı yapan doktoru. Çünkü kontrol yapıyor, getiriyor, ameliyat yaptığı bölgeye bakıyor. Ne bileyim böyle elliyor oralara bakıyor, ne olmuş, ne bitmiş vesaire. Sorular soruyor. Sizin hissiyatınızı, hissettikleriniz, ağrılarınız, ne tür şikayetleriniz var, varsa eğer ki oluyor. Onları sizden dinliyor. O dinledikleri sizden şeyinde, dinledikleri ışığında oradan kendisi bir takım çıkarımlar yapıyor. Hakeza elbette ki kendisi de sürecin nasıl götürüleceğini biliyor olduğu için oradan da işte bir fikre, bir varıma ulaşıp oradan işte şeyler hazırlayıp süreçle ilgili nasıl ilerleneceğiyle ilgili kendisi böyle bir çeşit böyle bir notlar hazırlayıp onları size iletiyor. İlk 4 haftadan sonra tabii ki ilk 4 hafta bir şey yapma durumu yok. Evde istirahat edeceksiniz. İstirahat. Buz pres, istirahat. Ayağı hareket ettirmeden, asla zorlamadan. Eğer atıyorum bir ihtiyaç varsa lavabo gibi vesaire. Bunun için yürüteç yardımıyla ondan destek alarak çok dikkatli bir şekilde yavaş, asla acele etmeden yani o ilk 4 haftayı bu şekilde geçirmek durumunda. Çapraz bağ ve menisküs ameliyatı bir arada yapılan şeyler için söylüyorum. Yani durumu o şekilde olanlar için söylüyorum.
Fizik tedavi aşamasında olan biri olarak oraya tekrar döneyim. Dediğim gibi ben 15. seansımı tamamladım. Şimdi yeni bir 15 seans daha başlayacak benim için. Şimdiye kadar olan işte bu süreçte cihazlar vesaire hani oralardan destek alınıyor diye söylemiştim. İşte ilk 10. seanstan sonra artık böyle yavaş yavaş dizin hareket ettirilmesi, dizin kıvrılması, dizde ağırlık kaldırılması, dizle koordinasyon çalışmaları şeklinde şu anda şeyler yapılıyor. Aktiviteler yapılıyor. Fizyoterapist bunları yaptırıyor şu anda bana. Özellikle bu dizin katlanması, kıvrılması ile ilgili bu işlem çok önemli. Yani dizdeki o ağrının ve dizi kullanabilme yetisinin gelişmesi, rahatlaması, ilerlemesiyle ilgili bu en önemli şey uygulama. Dizin katlanması, yani şöyle diz işte böyle içeri doğru katlanıyor. Katlıyorlar. Şu dizi işte olabildiğince katlıyorlar ki burası çünkü dediğim gibi burada bir kütüğümsü durum oluşuyor. Böyle sert, tortumsu, böyle katımsı bir durum oluşuyor. Onun da çözülebilmesi için elbette ki diğer böyle hareketler, egzersizlerle birlikte ama bu katlanma egzersizi bu çok önemli. Çok ağrılı oluyor bu arada, onu söyleyeyim. Bu katlama işlemi çok ağrılı, acılı oluyor. Hakikaten öyle. Ama şöyle de bir durum var ki bu yapılmak durumunda dizin yani o katlama şeyinin yüzdesinin artırılabilmesi için sizi zorlamak durumundalar ki zorluyorlar da. Orada yani ne onların ne de sizin çok yapabileceği bir şey yok. Eğer ki burada şeye gidilmek isteniyorsa, yani bir ilerleme olsun isteniyorsa, bir ilerleme aşama kaydedilsin isteniyorsa yapılmak durumunda bu. Zorlu bir durum ama acılı bir durum. Biraz eziyetli de bir durum. Açık söyleyeyim. Şu anda ben tam olarak o günlerden, o süreçlerden geçiyorum. Bu devam edecek bir taraftan. Az evvel de aktardığım gibi yani bir şimdi yeni 15 seanslık süreç başlayacak ama ilk 4 hafta bittikten sonra, fizik tedavi başladıktan sonra şu anda ayağımda, dizimde rahatlamalar var. Rahatlamalar var. Çok net. Böyle arkadaşlar, paylaşmak istedim. Yani eğer videonun altına şey yazmak isterseniz, herhangi bir soru, merak ettikleriniz yazabilirsiniz. Cevaplamaya, yardımcı olmaya çalışırım.